Arkadaşlar, mozika şova hepiniz davetlisiniz.
Oy, oy.
Mozikacı Mirzali Çakır. Bugün günlerden ne?
Bugün günlerden Pazartesi.
pazar.
Her pazartesi bu saatte.
Her pazartesi bu saatte herkesi mozikaya dinlemeye bekleriz.
Oy, oy.
Yok. İki ayak vur bakayım öyle.
İyi, selamünaleyküm.
Ya çaldığın kadar balım.
Ya aynı öyle. Ya kayde bir yere bir dursun da. İki ayağı çevir, iki ayağı.
Balım, üç ayaktan çal.
Ya bozuk, bozuktu.
Bozuktu da.
Bir daha çal, bir daha. Vur, vur, vur.
Üç ayağı, iki ayağı çalay, üç ayağı çalmay.
Ha bu üç ayaktan çal bakayım. Ha.
Ha.
Oho!
Canını yedim.
Habile, habile. Oh, oh.
Değiştirme da arkadaş ya.
Ya bozuk, bozuk.
Bozuk.
Devam, devam.
Devam, devam.
Ama orada biraz bir dur da, tam isiniyoruz.
Oy, oy.
Hava da bugün çok güzel daha ya.
Oy.
Oy, oy, oy.
Değiştir.
Bozuktu.
Tamam, yeter, yeter, yeter.
Bayağı.